Biraz sessiz oku.
Tamam. Sakin. Niye tartışıyorsunuz çocuklar? Hı? Söyle bakayım anneciğim.
İçinden okumuyor, sessiz oku.
Sesli okuma anneciğim, içinden oku. Seni ta mutfaktan duyuyorum. Ve yoruldunuz mu?
Ben de şok.
Çok mu? Yarım saat oldu. Birazdan da matematik çalışırız birazcık.
Aynen ya. Tamam.
Of yapma. <laughs>
Ben de 40 saatten beri kitap okuyoruz.
Yok, 30 dakikadır. Evet, yarım saat oldu toplamda.
40 saat.
40 saat değil anneciğim, 30 dakika.
Aynen.
Hoş geldiniz canlarım benim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz böyle şimdilik ne diyeyim, 15 gündür diyeyim şimdi, yalan olmasın. Düzenli her gün bir saat kitap okuma, ders çalışma. Çünkü biz gerçekten çok geri kaldık ya. Herkes de öyledir sanırım. Bütün çevremdekiler de aynısını diyor. Ne yazık ki dershaneye gönderemiyorum. Öyle bir şansım yok Deniz'i.
Niye?
Etüte de bu sene bilmiyorum, bakalım. İnşallah iyi bir hani uygun, güzel bir etütte bulursam olabilir diye düşünüyorum. Bayağı kayıplarımız var.
Doruk'un okuduğu yer var. Pusula kurs.
Bakarız annem, fiyatlarına bakarız.
Fırının yanındaki.
Orası biraz bizi aştı. <laughs> Öğrendim fiyatlarını.
Salih'in hani vardı ya bir tane arkadaş.
Aha, tamam.
Salih'in annesi o da orada.
Tamam anneciğim. Evet. Böyle bizde geçiyor zaman. Yapacak bir şey yok. Kitabın adını gösterelim mi? Sayfanı kaybetmeyeceğim, merak etme. Nerede bunun şeyi? Ayraçı nerede?
Hı?
Esrarengiz Kasaba.
Benimkini kendiminkini göstereyim mi?
Kayıp Efsaneler. İşte bunun bir tane daha almıştık değil mi Deniz? Hı, bir tane daha var. O serisini bitirdi. Bu da neymiş? Pardon.
Meraklı minnak.
Meraklı Minik.
Ay. Çünkü aynı şey.
Hı hı.
Ona benziyor.
Evet, öteki kitabına benziyor değil mi? Meraklı Minnak kitabına benziyor aynı, evet.
Aynen. Aynen.
Beğendin mi kitabı?
Çok.
Sen? Sen zaten onun hastasısın.
Hatta
Ben aslında
Hem çizgi filminden bıktım ben bunu. Hem niye izliyorsunuz ara ara?
bunu artık izlemiyorum. Almina izliyorum.
ya ben sevmiyorum.
Artık büyüdün mü?
Annemin televizyonu izliyorum.
<laughs> Ha, hiç televizyon izlemez. Hiç çizgi film seyretmez Deniz'im. Böyle hayat devam ediyor canlarım benim. Gidiyoruz. Ne oldu? Niye?
Ya bu şey kaç senede bitiyordu? 28 sayfada bitiyor. Ben de 20'deyim.
Olsun anneciğim. Olsun. Sıkıntı yok. Okursunuz. Devam edersiniz. Böyle arada böyle ses duyuyorum.
Ben aslında bunun günlük kitabını
Az sessiz oku. Öteki ona diyor ki az sen sessiz oku. Arada tartışıyorlar. Aslında ayrı ayrı odalara koyacaktım. Yok dediler. Birlikte okuyalım dediler. Değil mi?
Aynen.
Evet.
çocukla okumak da oluyor.
Çocuk okumak olmuyor mu? Allah Allah. Seni rahatsız etmiyor ki.
Bu bücür yer.
Deniz kardeşine bücür diyemezsin. Sen nesin?
Bu yer farklı.
Sen nesin? Cacık.
Yani.
<laughs> Salatalık.
Yer cücesi.
Yer cücesi mi diyelim? Şaka yaptım. Prenses. İkinizi de çok seviyorum. Böyle zaman geçiyor vallahi bunlarla. Yapacak bir şey yok. Çok da sıcak bugün hava. Almişimi yıkadım bugün. Ondan sonra şimdi işte saçlarını kurutmadık. Birazdan zaten kısıldı mı sesin?
Sesim de birazcık kısıldı. Aynen.
Neden? Çok sıcak diyordun. Soğuk su içtin sanırım. Gizli gizli biraz da.
Evet.
Aynen.
Çok sıcaktı.
Çok mu sıcaktı anne?
Çok sıcakta.
Evet, sizleri rahat bırakayım da siz devam edin. Ben kameramı alıp içeriye doğru geçiyorum. Çok seviyorum.
Tamam.
Hadi biz mutfağa doğru kaçalım. <laughs>
Hadi okula.
Canlarım, onları odada bıraktım. Mutfağa geldim. Ancak hani okuma şeyleri yeterlidir. Çünkü yarım saat, bir saat sonra da onlarla biraz matematik çalışacağım. Ben çalışacak gibiyim. <laughs> Onlar değil de. Evet, öğlen yemeklerini de verdim. Ve bu arada ben artık ifşa etmek istiyorum. Hani sanki bana hani sürekli iyi kelimeler yaptığını hani yapıyormuş gibi geçip de oradan bir de hani sürekli sen zaten benim kabak soymama laf ediyorsun. Yok öyle mi kabak soyulur? Yok böyle mi patates doğranır? Onlar hiç öyle olmadı. İşte zaten hani hiçbir zaman sen bana bir tane, yani şeyine bakıyorum sayfana, bir tane bana iyi bir kelime kullanmamışsın bu zamana kadar. Hani bir tane, bir kere bile geçmiş olsun bile dememişsin ama sürekli bana gelip gelip çocuklarım için işte benim anneliğimi sorgulayacak şeyler söylüyorsun. Ya kesinlikle ben yorumlara açığım. Ona ben bir şey demiyorum. Ancak yok kızının kafası kaşınıyor. Biz dün farkındaysanız denizdeydik ve denizden çıktı çocuklar. Tuzlu su ve aşırı bir sivrisinek. Sinek de vardı. Aslında sinkov da sıktım. Ama kızım aşırı huylu. Az çok bilen bilir. Orada saçları ıslak. Şöyle yapmış çocuğum kafasına. Almina'nın saçını şimdi ördüm. Yarım saat sonra gelin görün. Saçlarını komple açmış bir vaziyette. İşte zaten zorla ördüm. Yok sen nasıl anne babasın? Yok Deniz'in saçı önüne geliyor. Sen 7-24 saat bizimle beraber misin? Hani Deniz'in saçının önüne geliyor çocuklarla. Yani sen her dakika bizimle beraber misin acaba? Çocukların yanında da konuşmak istemedim ben bu konuları. Üzüldüğüm bir şey de yok. Pek de hani takılmıyorum. Herkes kendine baksın. Herkes çocukları için uğraşıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz burada.
Yani ama hani sürekli sürekli hani sen sanki hani sürekli bana her gün sanki bana yani gelip de bir yorum yapıyormuşsun gibi hani bu zamana kadar hani ben de baktım sayfana. Hani bu zaman dedim Allah Allah diyorum bu da kim dedim. Baktım acaba dedim hani bana her gün gelip de hani bir yorum yapmış mı bu zamana kadar? Hiçbir zaman hiçbir videoma iyi bir eleştiri yapmamışsın. Zaten yapmak da zorunda değilsin tabii ki de kesinlikle. Yok o kızının saçını öyle, yok kafası mı kaşınıyor kızının. Yani ayıp denen bir şey var. Herkesin çoluğu çocuğu var. Yani gerçekten yaptığınız Selma canım benim. Gerçekten yaptığın ayıp bir şey. Yani hani o şekilde o üslupla konuşamazsın. Allah'ıma şükürler olsun. Hani her çocuk tabii ki de her şey olabilir. Daha bu zamana kadar daha hiç bitlenmedi. Ben de Aymış'ıma çok kızıyorum. Saçın sürekli açık. Aymış ben normal hayatta da sürekli babaannesi örer, ben örerim. Ondan sonra dedim ki kızım saçını toplayalım. Çok sıcak. Yani biz zaten biliyoruz bunları. Ancak her zaman diyorum ben kızımın ne zaman saçını toplasam 15-20 dakika sonra saçı açılıyor. O yüzden de hani pek de üzerine gitmiyorum. Zaten okullar açılacak. Zaten sürekli örgülü gezecek kızım. Yani temiz olduktan sonra, her gün banyo yaptıktan sonra ya da 2 günde bir banyo yaptıktan sonra onu da kimse ilgilendirmez. Diyorum ya hani bu kadar çocuklara takılmayın. Yok Deniz'in gözleri saçının önüne geliyormuş. Gelsin sizi ilk yani söyleyen kişiye söylüyorum. Yani sizi ilgilendirmez canım benim gerçekten de. Deniz'in saçları benim hoşuma gidiyor. Okullar zaten açılınca onun da saçları gidecek. Ben dedim ki yazın uzatabildiğin kadar uzat. Kalsın dedim anneciğim dedim. Arada topluyoruz. Aslında çoğunlukla da toplu oluyor. Taç takıyor. Bazen de tabii saçlarını salıyor. O gün, dün denizdeydik. Saçları mecbur salıktı. Arada tokayı çıkartıyor. Sıkıyor anne diyor. Ben de saygı duyuyorum. Bu arada sanırım kitap okumaları bitti. Bu kadardı. İşte 30 dakika kadar sabit bir kitap okudular ama ondan sonrası biraz sarmadı herhalde diyeyim. Yani diyorum ya hani bazı şeylere yorum yaparken bence hani çocuklara kondurmanıza gerek yok. Mesela bir tane ablacığım gelmiş. Allah razı olsun, ben ona saygı duyuyorum kesinlikle. Yani o öyle görmüş. Kızın diyor seni diyor çok kıskanıyor diyor. Sen de diyor eşini kıskanıyorsun diyor. Aslında kıskançlık yok kesinlikle. Ancak Almina videolarda her zaman diyorum. Her zaman ön plana daha çok çıkmak istiyor.
Anne, ben çerez yemiştim de.
Tamam bebeğim, tamam götür. Seni çok seviyorum. Hayret, saçını açmamış ve ben şok oldum şu anda. Yani kızım her zaman videolarda ön plana çıkmak istiyor. Bunu her zaman söylüyorum. Hani her zaman daha çok konuşmak istiyor. Bazen mesela dün de sohbette Eşimle hani video çekeceğiz diye hani annem dedim ki hani anneciğim geç sen dedim. Yani yine şeylik değil. Normalde hep 7/24 hep beraberiz. Aslında Abdullah Can da içinde, olayın içine dahil sürekli. İşte o işe gidiyor, işte kursları var. Normalde hep beraberiz. Akşam yine hep beraber yemek yedik. Sonuçta ayrımız gayrımız yok. Abdullah Can da oradaydı ama çekilmek istemedi. Ben şimdi ona zorla gel de çekil oğlum diyemem. 20 yaşına girmiş bir delikanlı. Yani sonuçta hani anneliği babalığı sizden öğrenecek değilim. Melek ablacığım seni demiyorum. Ben Selma ablaya söylüyorum. Selma'ya söylüyorum. Yaşını da bilmediğim için. Melek ablacığım sana saygı duyuyorum. Yorumun için saygı duyuyorum. Hiçbir şey demiyorum. Hani dışarıdan evet öyle görünebilir. Öyle yani. Tabii Almina da şöyle diyor. Anne diyor. O el, bak mesela şu elbiseyi giydim. Yani çocuk ben de aynı şeyleri düşünüyorum annem için. Annemin kıyafetlerine bayılıyordum. Anne diyor. Bu diyor sana diyor küçük gelince diyor bana verir misin diyor. Tabii ki de kızım diyorum. Ya da diyorum olmazsa diyorum bulursak aynısından alırız sana da diyorum. Yani kız çocukları biraz daha şey oluyor. Erkek çocukları daha hani şey değiller. Nasıl diyeyim şey değiller derken kötü değiller tabii ki de. Hepsi iyi. <laughs> Şükür hamdolsun halimize diyorum. Size böyle açıklama gereği duymak istedim. Kimseyi kesinlikle hani artık hani o gelen Selma Hanım'a hani artık söylemek istedim ben bunu. Çünkü sürekli sürekli aynı şeyleri söyleyince hani ay öyle mi patates soyulur? Ay bunu da böyle yapamadın, hiç olmamış, hiç güzel değil, hiç böyle olmamış. Sen ne biçim insansın? Ya da ay şöyle hiç olmamış. Çocukların işte neredeyse bitti diyecek. Yani o dereceye getirmiş durumu. Yani ben de açık ve net konuşuyorum burada. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.